Merhaba sevgili takipçilerim. Üroloji hekimine en çok sorulan sorulardan bir tanesi prezervatif nasıl takılmalı? Biliyorsunuz ki doğru takılmadığında prezervatif bir takım istenmeyen sonuçlarla e, sonuçlanabilmekte. Örneğin istenmeyen gebelikler prezervatifin uygun ve doğru takılmadığı vakalarda tam bir kaosla sonuçlanabilmekte. Özellikle e, prezervatifin doğru takılması cinsel yolla bulaşan hastalıklara karşı da hem erkeği hem de kadını en doğru şekilde koruyan bir bariyer e, görevi yürütüyor. Prezervatifin takılması için özel bir eğitim gerekmiyor. Ancak kişi bu konuda öğrenmek istediği noktalar varsa üroloji hekimine danışarak penise cinsel faaliyet öncesinde prezervatifin nasıl takılması gerektiğini elbette öğrenebilir. Özellikle prezervatifin doğru ve uygun şekilde takılması sağlıklı bir cinsel yaşamın sürdürülmesi için de temel bir faktör oluşturmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.